Selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler ve beni ilk defa görenler için ben Hande. Bugün harika bir çeyiz videosuyla yine karşınızdayım. Çok çok uygun fiyatlı neler almışım, uygun fiyatlı çeyiz ürünlerimin tanıtımını yapacağım. Umarım memnun kalırsınız. Öncesinde kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğen butonuna basmayı, zil sesini açmayı ve bana aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İsterseniz videoya geçelim. İlk önce ben bu buzdolabı için e, organizerler oluyor. Mutfak düzenleyici e, olarak geçiyor. Buzdolabında kullanabiliyorsunuz. Bir dolap içerisinde düzenleyici olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bu üründen dört tane aldım. Şu şekilde içeriye. Şöyle. Ben bu üründen dört tane aldım. Tanesini iki buçuk liraya aldım. Buzdolabının içinde de kullanabilirim. Böyle eşyalarımız, meyveler, sebzeler düzenli kalsın, düzenli dursun diye. Ya da temizlik malzemelerini içerisine koyup hepsinin bir arada olduğunu da e, yapabilirim. Dolaplar içerisinde de kullanabilirim dediğim gibi. Ben en büyük boyunu X X large'ını seçtim. Yani biraz büyük boy olmasını istedim çünkü bir küçüğü vardı bunun X large, bir de large'ı vardı. Large çok dar geldi benim gözüme. X large da bunun bir darıydı. Ben biraz daha geniş olmasını istedim. Çünkü hangi alanda kullanacağım konusunda karar vermediğim için dolap içerisinde de kullanabilirim. Buzdolabında da düzenleyici olarak kullanabilirim. O yüzden dört tane aldım. Tanesini iki buçuktan aldım. Dördüne on lira verdim. Yani kullanım alanının güzel bir alanı olduğunu düşündüğüm bir ürün. Ve de çok uygun bir fiyatlı. Bugün biraz böyle aldım plastik ürünler gibi bir şey olacak. Yani çok karışık bir video olacak. Farklı ürünler de var. Cam ürün de var. O yüzden hayırlısı. İkinci olarak e, dün Bim'den aldığım kapaklı mikser kabı olarak geçiyor şu şekilde. Şöyle mikser kabı. dört buçuktu bu. Tabii dört buçuk liraya aldım. Bir, e, bin altı yüz milimlik e, alanı. Dediğim gibi şu şekilde yeşil, pembe, krem ve grisi vardı. Ben grisini tercih ettim. Ee, bu ürünümden, yani bu, bundan yoktu. Bu şekilde böyle kapaklı yoktu. Daha farklı ürünüm vardı. Bunu bir krem şanti çırpmak açısından güzel bir ürün. O yüzden bunu kaçırmadım. Dün aldım. Dediğim gibi bin altı yüz milimlik bir kilograma kadar işlev görüyor. Ee, Bim'den aldım. Bim'in aktüel ürünü. Yine e, geçen aktüel ürünümden bu. Hatta ben bunun bir farklısını daha önce videomda da göstermiştim. Bim'den aldım yine bunu. Ee, bunun da iki bin beş yüz milimlik, yani bir kilo yedi yüz grama kadar içine alıyor. Bunda da bir şey yoğurmak açısından ya da çırpmak açısından düşünerek aldım. Bunu da iki buçuk ya da üç buçuk lira civarına aldım.
Ben şu şekilde e, bir tane daha aldım bundan. Gondol'un yine iki buçuk liraya aldım. Yine Bim'den aldım. Bir şey yıkamak açısından yani böyle ürünlerin çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü tek bir ürünü farklı farklı alanlarda kullanmakta zorlanabilirim. Aynı anda iki tane, üç tane bu üründen elime ihtiyacım olabilir diye düşündüğüm için bundan bir tane daha aldım. Yine beyazını tercih ettim. Çünkü çok çok böyle renkli renkli rengarenk olsun istemedim. Yine dört litrelik kare şeffaf badya olarak geçiyor Gondol'un. Yine Bim'den aldım bunu ben. Geçen hafta üründen aldım bunu. iki buçuk liraya aldım bunu da. Bunda da yani bir, bir şey kavur, e, yoğurmak ya da bir şey karıştırmak açısından kullanışlı bir ürün. Normal plastik bir ürün açıkçası. Ben ne aldım? Bir türlü karar veremediğim, yani alayım mı almayayım, alayım almayayım, hep bu davaya girdim. Bugün son kararımı verdim ve gittim aldım. A yüz birin salata kurutucusundan ben de aldım. Ee, şöyle çevirdiğimizde bildiğin sıkma işlemine geçiyor. Ben bunu hem salata kurutucusu olarak hem de şu mekanizmasını çıkardıktan sonra şurasını bir şey yoğurmak ya da bir şey karıştırmak açısından kullanabileceğim bir ürün. Yani çift alanda kullanabilirim bu ürünü. Bunu on iki doksana, pardon iki doksan değil, on iki doksana A yüz birden bugün aldım. Bagger'ın salata kurutucusu beş litre olarak geçiyor. Haznesi, şunu kilitleyemedim. Haznesi. Ben böyle koyu gri gibi, mavi tonu gibi, gri gibi. Yani ben burada mavi görüyorum ama kamerada gri çıkıyor. beş litre haznesi var. Ee, bu ürünü de bugün A yüz birden aldım. Kullananlar varsa bu üründen memnunlar mı onu bana söylerlerse çok sevinirim. Çünkü salata kurutucu biraz bana böyle ilklerde çok şey geldi ama yani almadan da geçemedim. Bu yok demeyeyim, bu da olsun. Arkasından hı, benim bugün koşa koşa gidip aldığım A yüz birden yine bir cam ürün. Şöyle göstereyim. Yani bir kutlamada mutfak tezgahının üzerinde çok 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 şık duracağını düşünüyorum. Ben bu ayaklı cam ürünü aldım ve çok beğendim. İçerisine ya şekerlemeler, marshmallowlar, o kadar çok şey koyabilirsiniz. Ya çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Üfleme cam olarak geçiyor. Şurasının yapısını çok beğendim. Kalın bir cam. yirmi dört doksana A yüz birden bugün aldım. Hatta şöyle göstereyim. yirmi yedi santimlik bir ürün.
otuz iki mi? Bir yerinde yirmi yedi yazıyor. Ha pardon. yirmi yedi santimliği de varmış bunun. Şöyle. Şu yirmi yedi santimlikmiş. Bu otuz iki santimlikmiş. Benim aldığım otuz iki santimlik. Yani şu. Bu. Ben otuz iki santimliğini aldım. E, yirmi dört doksan aldım. A yüz bir'in aktüel ürününden bugün aldım. Eğer gerçekten ben çok beğendim. İsteyen arkadaşlarımız varsa sokağa çıkma yasağımız gelmeden bir an önce koşup gidip alalım. İhtiyacımız varsa eğer. Ben bunu en son tanıtayım ya. Şuna geçelim. Ee, bu benim yine bir tekstil videosu gibi oldu sanki şimdi ama e, daha önce tekstil videomda ben bu ürünü göstermemiştim. Çünkü yukarıdaydı, tekrar indir çıkar yapmayayım diye. Bugün elime e, yukarı çıkmışken bunu da indirmek istedim açıkçası. E, ben bu battaniyeyi Çelik Ticaret diye bir mağaza var. Genelde böyle gelinlik, işte gelinlerin gidip çeyizle ilgili tencere, tabak, bütün her şeyin çeyiz alanının satıldığı bir mağaza. Oradan aldım battaniye. Hobi isimli yere Home'un koleksiyonuymuş şu şekilde. Ben e, sütlü kahve tonlarında olanını tercih ettim. Hatta ben size bunu açacağım. Şöyle göstereyim. Bir saniye açayım. Şu şekilde krem gibi, sütlü kahve gibi duruyor. Oyma desenli, kabartmalı. Yani ben çok beğendim. Çok beğenerek de aldım. Ben bu ürünü dediğim gibi e, Çelik Ticaret'ten aldım. iki yüz on liraya aldım diye hatırlıyorum. Tabii. iki yüz on liraya aldım. Ama battaniye gerçekten yani e, çok şık duruyor. Çok güzel, çok kaliteli bir ürün. Umarım memnun kalırım. Zaten e, bitlenme ya da başka bir türlü bir şey olursa bunu düğünden sonra... Ay şöyle yapayım bir saniye. Düğünden sonra memnun kaldıklarım ve kalmadıklarım tarzında videolar da çekeceğim için orada da mutlaka bahsederim. Ama ben çok beğendim yani bu battaniyeyi. Hatta yıkaması da, yıkama talimatı otuz derecede yıkayınız. Kuru temizleme yapılamaz, ütüleme yapılamaz, ağartıcı kullanılamaz tarzında söylüyor. Türk malıymış. Hatta şöyle bakıyorum. Pamuklu bir ürün, böyle kadife gibi duruyor. Yani e, çok yumuşak ama e, çok basit bir eskiyebilecek bir battaniye değil diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar benim kendi ellerimle yapmış olduğum bir şey var. Onu da göstereceğim ben. Ve bu konuda mutlaka fikirlerinizi bekliyorum. Beğendiyseniz gerçekten beğendi mi? Yok bunu başka şu tarzda yapabilirdin, olmamış tarzında da diyebilirsiniz. Fikirlerinizi açığım, önerilerinizi açığım ya da e, Fikir ayrımlıklarına da açığım. Ben şu şekilde suplalar yaptım ve ben bunu kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Ben bundan sekiz tane yaptım. Böyle saksı mavisi. Lazer gül kullandım üzerinde. Altı normal keçe. Şu şekilde sert kalın keçelerden. Üzerine lazer güller koydum. Ya ben bunu çok beğendim. Bir sunumda, bir kahve sunumunda ya da bir e, özel misafirimiz geldiğinde masamızın sunumunda çok çok kullanışlı alanın olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben bunu bu şekilde kendim yaptım. Lazer güller kullanarak yaptım. Yapmak istiyorsanız çok basit ve e, böyle çok pahalı da gelmiyor açıkçası. Sadece lazer gülün metresi, yani bir tanesine şu şekilde, bir tanesine üç buçuk metre lazer gül gidiyor şundan. üç buçuk metre kullandım. Ben biraz böyle sık sık olsun, yoğun yoğun olsun. Ayrık ayrık şu içinin keçesi gözüksün istemedim. Böyle göstereyim. Ben saksı mavisini yaptım. Umarım beğenirsiniz. Yani kullanım alanı dediğim gibi çok şık gözükecek. Çok e, hem de el emeğim olan bir şey olsun istedim. Saksı mavi kullanmamın amacı da bunda saksı mavisi kullanmamın amacı benim yemek takımım, yani günlük yemek takımım değil de gizli olan, yani özel misafirlere kullanacağım yemek takımım beyaz, üzerinde çok ince böyle gold çizgisi var. Gold detayı var. O yüzden gold'a da en güzel saksı mavisinin yakışacağını düşündüm. Ve masama çok çok güzel renk katacağını düşündüm. Bu benim fikrim. E, fikir ayrımlıkları yaşayabiliriz. Bugün göstereceğim ürünlerim bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım videomu sonuna kadar izleyip bana destek olmuşsunuzdur. Ee, yarın çekilişimizin sonucunu açıklayacağım. Ee, umarım çok isteyen birisine çıkar. Ee, adaletli olarak davranacağım. Hile yapmayacağım. Hiçbir zaman yapmadım. İnşallah memnun kalırız. Bu arada arkadaşlar, bir ya da iki gün içerisinde bir canlı açacağım. Bu canlı da harika bana gelen markaların gönderdiği ürünlerden bir tanıtım yapacağım. Ve size bir fikirler sunacağım. Umarım kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Herkesin kendi fikri, özgür iradesi. Ben tanıtımımı yapayım. Ben fikirlerimi söyleyeyim. Katılıp katılmamak eğer sizlerin e, kararı olsun. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videomu sonuna kadar izlemişsinizdir. Sizi seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi, abone ol butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, evde kalın. İyi